Bir hafta sonra, Sarışaban. Köy yerisi bir yerdi Sarışaban. Büyük bahçeleri olan ahşap evler ve ağaçlıklı toprak yollarla dolu dağınık, düzlük bir kasaba. Debreli Hasan, sıcak bir bahar günü, vakitler ikindiye yaklaşırken geldi Sarışaban'a. Koşuşturarak oynayan çocukları saymazsak ortalıkta pek kimse yoktu. İlk defa bu kasabaya ayak bastığı için yolu izi bilmiyordu. Adres soracak birilerini ararken bir köşe başında bahçe duvarının üzerine çıkmış dalından erik kopartan birkaç çocukla karşılaştı. "Kızanlar, deyin bakalım orta cami ne yanda kaldı?" diye sordu. Çocuklardan birisi burnunu mintanının koluna sildi, yediği ekşi eriklerin buruşturduğu bir suratla, "Te o yanda," diye cevap verdi, çeşmeyi geçince karşına mezarlık çıkacak. Kıyısından dön, az ötede. Orta camiyi eliyle koymuş gibi buldu Debreli Hasan. Alçacık minaresine göre büyük sayılabilecek ahşap bir camiydi burası. İncir ağaçlarıyla çevrili avlusunda kimse yoktu. Vakit girmek üzereydi. Cemaat içeri girmiş olmalıydı. Kapı yarı aralıktı. İçeri girdi, çizmelerini çıkarıp bir kenara bıraktı. Cemaat, sırtını duvara yaslamış ezanı bekleyen yedi sekiz ihtiyardan ibaretti. Meraklı bakışları selam vererek karşıladı. Sırtına astığı tüfeği kucağına alarak herkesten uzak bir yere oturdu. Camiye elinde tüfekle ve boynundaki fişekliklerle giren yabancıyı şaşkın gözlerle seyreden ihtiyarlar, birbirlerine bakarak dudak büktüler. Etrafta eli silahlı adam görmek buralarda sıradan bir vakaydı ama camide böylelerine pek rastlanmazdı. Hele bu adamın yabancı olması hepten garipti. Debreli, başını öne eğerek meraklı bakışlardan kendisini sakınmaya çalıştı. Allah'tan uzun süre beklemesine lüzum kalmadı. Dışarıdan ezan okuyan hocanın sesi duyuldu. Derken ezan bitti, bir iki dakika sonra da kapıdan kır sakallı bir adam uzun siyah cübbesini savurarak camiye girdi. Elindeki kavuğu başına geçirdi, ahşap döşemeleri gıcırdatarak mihraba doğru yürümeye koyuldu. Göz göze geldiği cemaate başıyla selam verirken Debreli'ye doğru yadırgayan bir bakış attı. Genç adam, cemaatle beraber ayağa kalktı. SARIŞABAN müftüsü İbrahim Efendi bu olmalı, diye aklından geçirdi.
Namaz bitti, tesbih çekildi. Duası okundu. Hoca ayağa kalkarken göz ucuyla tek sıralık cemaatin en sağında duran yabancıyı süzdü. Genç adam yanı başında duran Martini'yi aldı, başını kaldırıp imama baktı, cemaat sessizce dağılırken o bekledi. Herkes birer birer camiden ayrılırken biraz evvel namazda müezzinlik yapan seyrek sakallı ihtiyarla birlikte üçü içeride kaldı. Sessizliği bozan da müezzin oldu. Dökülmüş dişleri arasından tıslar gibi bir sesle, "Selamünaleyküm kızanım," dedi, "hoş geldin, hele de bakalım kimsin, kimlerdensin?" Debreli Hasan, "Aleykümselam," diyerek aldı selamı. Martini'nin kabzasını usulca imama göstererek ekledi, "Müftü İbrahim Efendi'ye diyeceklerim var." İmam başını salladı. Müezzinin sırtını sıvazlayarak, "Kızan yabancım değil, sen camiye mukayyet ol, ben misafirimle eve kadar çıkayım," dedi. İbrahim Efendi, caminin hemen arka sokağında, meyve ağaçlarıyla dolu küçük bir bahçesi olan iki katlı evde oturuyordu. Debreli ile birlikte dış merdivenden üst kata çıkıp cübbesinden çıkarttığı anahtarla kapının kilidini açtı. Ayakkabısını çıkarırken içeri seslendi, "Hu! Hanım! Misafir geldi, sen kızancıklarla aşağı in." Evin içinde alt kata inen ikinci bir merdiven olmalıydı. Hasan acele etmeden çizmelerini çıkardı, İbrahim Efendi'nin buyur etmesini usulca bekledikten sonra birlikte içeri girdiler. İşi geçince sol yandaki odaya geçtiler. L biçiminde duvar kenarına sıralanmış kilim kaplı sedirleri paylaşarak oturdular. Müftü, sakal diplerini sağ elinin tırnaklarıyla kaşıyarak, sıkıntılı bir sesle, "Teşkilatı mahsusadan mısın?" diye sordu. Genç adam, koyu yeşil gözlerini kırpıştırarak kuşağına sıkıştırdığı zarfı uzattı. Bunu kara kedi verdi. Nada, bana teslim etmesi için Fuat Bey göndermiş, Sarışaban Müftüsü İbrahim Efendi'yi bul diye yazmış. İbrahim Efendi kalın kaşlarını çatarak zarfı aldı, içinden çıkan mektubu sessizce okumaya koyuldu. Kıymetli evladım, Debreli Ömeroğlu Hasan. Eğer bu mektup eline geçmişse demektir ki memleketin düştüğü acıklı vaziyete sen de tahammül edemedin. Çağrımıza itibar ettin ve Kara Kedi Hasan'dan mühürlü martini tüfeği alarak vazifeye başladın. Senden dileğimiz odur ki, memleketin tekrar kemale ermesi için milletin mübarek izzetini muhafaza edecek teşkilatın sana verilen mıntıkadaki mesuliyetini almandır.
Vazifenin mahiyeti odur ki, icabında teşkilattan gelecek emirle düşmanı ve düşmanla birlik yapan hainleri kırmak, haricen İslam olanların birbirleriyle olan münasebetlerini tanzim edecek örfi idareyi teşkil etmektir. Drama vilayetini Kavala'ya bağlayan şose ile Karasu'nun arasında kalan mıntıka, senin mesuliyetindedir. Bu hususta sana yardım etmesi için Sarışaban Müftüsü Hacı İbrahim Efendi'yi bul. O sana icap edenleri söyleyecektir. Mektubu hatmeder gibi dikkatlice birkaç kez okuduktan sonra Müftü Efendi başını kaldırıp genç adamı şöyle bir süzdü. Adın Hasan demek. Öyle, diye cevap verdi Debreli. Ama Kara Kedi Hasan ile karışmasın diye bana Hasancık diyorlar. Düşünceli bir sesle, teşkilat bu yana dışarıdan birini göndermekle en iyisini yapmış, bu iş kara kediyle olmazdı, dedi İbrahim Efendi. Kaşları çatıldı Debreli'nin. Niye öyle dedin hocam? Kara kediyi tanırım, gayet iyi bilirim. Başını iki yana salladı Müftü Efendi. Dudaklarına acı bir tebessüm yerleşmişti. Kötü demedim ben de. Dağdakilerin arasında zemzemle yıkanmış bile sayılır. Ama eninde sonunda o da eşkıya. Millet onun arkasına düşmez. Genç adam, müftünün söylediklerini kavramaya çalıştı. Kara kedi ne kadar eşkıya ise, kendisi de o kadar eşkıya sayılırdı. Kara kedinin peşinden gitmeyen millet neden onunla beraber yola çıksındı? Söylediklerinin izaha muhtaç olduğunu hisseden İbrahim Efendi, eşkıyalık, kara kedinin baba mesleği sayılır, diye girdi söze. Onun adı da Hasan'dı. Garasu'nun yukarısında küçük köy var, o yandandı. Çiftlik mahallesinden. Sevdiği bir kızça varmış. Oralardan bir aga zorla kızcağızı almış. Bu da gidip düğün günü adamı alnının çatısından vurmuş. Mapusa düşmüş ama sonra nasıl olduysa kaçmış, dağa çıkmış. Debreli, kara kedinin babasının namlı bir eşkıya olduğunu biliyordu ama hakkında çok az şey duymuştu. En çok aklında kalan, onun için yakılan bir türkü olduğuydu. Mezar taşlarını Hasan, koyun mu sandın? Adam öldürmeyi bire Hasan, oyun mu sandın, diye akan sözleri vardı ki kara kedi ne zaman işitse mendilini sallayarak hora oynardı. Kara kediyi Çayleyikli sanırdım. Babası Koca Hasan Çayleyik'ten evlendi. Kara kedi de Tor'da doğdu. Büyüyünce babasının yanında da çıktı. Beraber eşkıyalık yaptılar. otuz senedir eşkıyalık yapan bir sülale anlayacağın.
Tondan ötürü kimse kara kediye itimat edip peşinden gitmez. Hasancık, elini mintanının cebine attı, çıkarttığı at nalını çevirmeye başladı. Sıkıntılı bir ses rengiyle, "Kara kedi buraya geleceğimi duyunca, İbrahim Hoca'ya İskender'le Meto'yu sor diye tembih etti," dedi. Avurtlarını şişirdi İbrahim Efendi. İskender'le Meto, diye tekrar etti. Uzunkuyulu Gran İskender. Ovaya bakan yakalarda gezer. Öteki de Darovalı Deli Meto. Ta çok yukarı dağlarda dolaşır. Hasan, müftünün sıkıntısını koyulaştıran bir ses rengiyle, eşkıya yani ikisi de, dedi soruyla karışık. Elbet öyle. Cevabını verdi İbrahim Efendi. İkisinin de on beş yirmi kızancığı var. Ona buna haraç keserler. Salma salarlar. Kıstırdıkları olursa paracıklarını alırlar. Faydası olmaz mı bize bunların? Acı acı güldü Müftü Efendi. Kanun kitap bilmezler. Sıkıya da gelmezler. Birbirlerini hiç sevmezler. Hele kara kediyi bulsalar bir kaşık suda kedi enceği gibi boğarlar. Dağdaki rekabetin nasıl ölümcül olabildiğini iyi bilen Debreli, anladım, dercesine başını salladı. Gene de otursak bir konuşsak. Niyetimizi söylesek. Faydaları olmasa bile bari zararları olmasın. İbrahim Efendi derin bir iç çekti. Dudaklarını büzüştürerek, konuşmak istersen ben onlara haber salarım, dedi. Lafıma kulak asmasalar da müftüye hürmetten bir kere dinlerler seni.